Kayıt başladı, o lafları bir daha söyle.
Ya.
He. O bir kere mi olur?
Gizli, gizli söyle.
Bu Tuncay.
Red, red gittim.
Bu Enes. Maç.
Enes. Ne oldu? Lahmacun oldu.
Hu hu!
Bendeydi top abi.
Hu hu!
Sayılmıyor.
Bak kaç?
Sayılmıyor, sayılmıyor. Top bendeydi.
Doğru.
Santra'ya yanlış başladı.
Gaza geldi.
He.
Ben de diyorum niye boş bırakıyorum? <laughs>
<laughs> He öyle ya bizler. Orta sağdan en az iki ayağı değmek zorunda.
Öyle.
dört üçten devam abi.
Tamam lan aynen.
Enes.
Çok pis gol attı baba dedin değil mi?
Tuncay. Burası Küçükçekmece tepe üstünde PlayStation üç.
Burası Ronaldo'nun yeri.
Tuncay'ın yeri burası.
üç değil dört.
dört dört.
dört. He.
üç dört.
üç dört.
Ne oldu şimdi?
Evet. Burası
dört dört abi, atan kazanır.
dört dörtmüş. Atan kazanıyormuş.
Ben attım en son.
Burası PlayStation üç tire dört. Tuncay'ın yeri. Herkesi buraya bekleriz langırt oynamaya.
PES oynamaya da bekliyorum.
PlayStation oynamaya, muhabbet etmeye, çay içmeye. Bütün İstanbulluları
Ben de bekliyorum abi.
bekliyoruz. Hatta bütün Türkiye'yi bekliyoruz. Evet, Enes off dedi.
Of of dedi.
Evet. Tuncay ağzında <laughs> sigarayla, evet görüyorsunuz.
beş beş.
Tuncay'dan şey, Enes çok kötü e, gol attı arkadaşlar. Bu Enes geleceğin geleceğin Küçükçekmece şampiyonu bence.
Bence değil. Bence benim.
Kim? Evet, duydunuz arkadaşlar. Küçükçekmece şampiyonu benim dedi Tuncay. E, Enes sen ne diyorsun bu işe?
Tuncay abi diyorsa doğru söylüyor.
Tamam. Enes kabulleniyor. Ama Emir'i halletmeniz gerekiyor. Onu yemeden,
Onu yemeden olmaz.
tabii onu yemeden Küçükçekmece şampiyonu diyemezsiniz. Hani beni saymayın. Beni boş verin. Ben emekli.
Emekli subay.
He. Ha bu yeni maç mı?
bir sıfır.
bir sıfır yeniyorum ben.
Vay anam vay. Bu Enes çok pis vuruyor ya.
Yapma be bir
Ulan Enes bize de öğretti vuruşlardan.
Enes.
Ah.
<laughs> Evet, Tuncay'ın golü ve gülümsemesi.
Enes daha iyi. Benim yeğenim de Enes ha. Hop hop.
Hop hop, güzel. Evet, Tuncay'dan bir hop hop oyunu görüyorsunuz. Hop hop. Vay anam vay be.
Vay be yılan be. Ananı be. Bir daha bu golü çek.
Geçiyorum.
Ali abi çekti mi golü? Kaç?
Bu sene Şarköy'e Murat Hoca da geliyor.
iki bir abi.
E, keşke e, Tuncay ile Enes de gelebilse Şarköy'e bu sene.
Ben ne diyorum? Yok bir yazdığımız ki olsun be abi.
Değil mi?
Golü çek abi.
Çekiyorum.
Çek abi.
Çekiyor mu abi?
Çekiyorum. Ayarları vay be. Bu Enes çok pis vuruyor arkadaşlar.
Abi çek abi. Hepimiz çekiyoruz. Allah çektirmesin.
Bu Enes İstanbul'da tüm langırtçılara meydan okuyor. Doğru mu Enes?
Langırçı.
Doğruymuş. Doğruymuş.
Langırtçıyım diyenler gelsin.
Ben langırçıyım diyen
Buyursun gelsin.
iki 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 oldu abi.
PlayStation üç dört.
beş altı yedi.
Tepesi beş altı yedi. beş yolda.
Evet. Şimdi trafik var.
Eyvah eyvah. Bu Enes çok kötü arkadaşlar.
Coca-Cola'nın kralı.
Adam şakır şakır atıyor vallahi.
Adam şakşuka ya.
Tuncay, Muncay, Ali Usta bilmem ne dinlemiyor.
Ahmet Usta tanımıyor adam.
Ee, Mustafa Usta da diyor sırada diyor.
Çok sert duruyor.
Enes, Mustafa Usta için ne, ne düşünüyorsun? Ne olacak? Oynarsanız ne olur? Evet.
Bence ben yenerim abi.
Evet duydunuz. Mustafa Hoca'yı yenerim dedi. Sen ne diyorsun bu şey Tuncay kardeş? Mustafa Usta ve Enes maç yaparsa. He he yap bakayım.
<laughs>
<laughs> Güzel. Aynen YouTube'dasınız. <laughs> YouTube'dasınız ha.
Mustafa, Mustafa abimiz sevdiğimiz bir abimiz.
He, Mustafa abinin
Onu yenemez kimse ya.
değil mi?
Onu
Onu yense yense Murat Hoca yener.
Murat Hoca'yı bilmiyoruz ki. Getirmedin hiç.
Ve o da Antalya'da ama şeye gelecekmiş. Bandırma'ya gelecekmiş. Oradan da Şarköy'e gelecekmiş yazın. Bir de Hayri Öngören var.
Ya oğlum kaç kaç oldu lan?
Atan, ben atarsam kazanıyorum. dört üç abi şu an.
Ya nasıl oldu bu iş anlamadım ya. sekiz üç değil mi?
dört. sekiz üçten devam. Aynen öyle yapalım abi.
Evet evet evet.
sekiz dört.
Vay halam vay.
Ne oldu ki? sekiz dört kim?
Tabii. En az iki...
Benim abi.
Öyle olmaz ki oğlum.
beş dört ben yendim. Şu an maç dört e, dört dört.
dört dört.
He.
Atan galip. Hadi.
Tamam, atan kazanır. Bu maçı yenen kazanır abi.
<laughs> Hadi. Yok.
Tamam mı? Hadi.
Üçte bitiyor oğlum. Hayırdır?
Tamam.
Hayret bir şeysin ya. Hemen bizi kandırıyorsun ha.
Biliyorsun bizim, bizim motor geçisin yani.
Bu, bu Enes ne Tuncay tanıyor, ne Ali Usta tanıyor.
<laughs> Ha bitti mi?
Mustafa Usta'ya meydan okuyor.
Bir bir.
İşte Enes kardeş bu, meşhur.
Bir bir. Tamam, alan kazansın onunla oynayalım abi.
Meşhur.
Bana ne lan? Ben oynuyorum.
Tamam.
Kalktım işim bitti.
Ver abi sıra bende.
Bana ne lan? <laughs>
<laughs> Evet.
Çirkeflik yok mu kardeşim?
Bu PlayStation üç ve dörtte langırt var, muhabbet var, muhabbet var, gırgır var, her şey var. Yok yok.
Ya.
Çay var.
<laughs> Seni izleyeceğim.
Evet.
İzleyeceğim seni.
Mustafa Usta'yı da buraya bekliyorlar. Özellikle Enes bekliyor. Hadi buyursun gelsin diyor. Ben buradayım diyor.
O geçen gelen ne yapayım diyor.
Oy oy oy.
He, yaşlı olan, yaşlı olan.
Gördün mü abi?
Ne?
He.
Videoyu izleyin. Çok güzel tuttu. Bir de gole bak şimdi.
Yo yo.
Olmadı.
Sana bir Ronaldinho golü atarım.
Ya sen geleceğin küçük bir şampiyonsun ya. Ben yüzde doksan garanti veriyorum. bire on veririm.
biri on sekiz. Kaçma. Oo!
Diyorum abi adam vuruyor ya.
Ne oldu iki iki mi?
Kale, yeter ki kaleyi görmesin.
Kaleyi görmeden oynayamaz.
Kaleyi gördü mü iş bitiyor. Oo.
Oo. Vallahi billahi. Ben buradan bir gol atamadım bugün hiç. Niye böyle?
Vay anam vay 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 vay.
Vay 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 vay. Şimdi Ronaldinho bir hareket yapıyor. Olmadı be abi be.
Ac- acele oldu he.
Acele işe ben de işeceğim oldu ya.
Aa.
Çak!
Oo, oo.
<laughs>
<laughs> Ne yaptı be?
Cumadan sonra lahmacunlar geldi.
Vay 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 vay.
Ne oldu, yapamıyorum artık onu.
Yapamıyor artık onu.
Yaparım abi ben.
Ha?
Çünkü
Sen de bunu yapamıyorsun abi.
aa, resmen re- resleşiyorlar.
Resmen artistik yapıyor bana resmen.
İki rakip birbirine şey yapıyor.
Resmen. Ne yapıyor?
Yani <laughs> bir şeyler yapıyorlar.
Yapıyoruz bir şeyler.
Resleşiyorlar. Resleşmek.
Artistik yapıyor genç ya.
Bu çok kötü be.
Oo.
Yani yani bu Enes öyle bir gol attı ki rakibi olan Tuncay da yani tebrik etti yani.
Yani helal bana dedi.
Ben de tebrik ediyorum. Helal olsun. Bu Enes ne Mustafa tanır, ne Emir tanır, ne lahmacun tanır.
Lahmacuncu tanır.
Hiçbir şey tanımaz. Öyle gözüküyor.
Oo.
Ya Allah.
Oo. Oo.
Oo.
Neler yapıyor be?
Ya tuttum da.
Tuncay'a bak neler yapıyor be. Sağ yaptı, sol yaptı derken gol yaptı.
Oo. Rüyamda bir tane langırt masası almışım.
Aa.
Üstü açık.
Ciddi mi?
Ama çok orijinal.
He, hayırlı olsun. Ciddi mi? E, Mustafa abi de masalar var. Elektrik harcamıyor yani.
Doğalgaz mı?
Yok. E, elektriksiz.
<laughs> İki bir.
<laughs> Sen şimdi Enes'i ne yapmış oldun? Göster bakayım ne yapmış oldun?
iki bir, iki bir daha.
<laughs> Öpmüş oldu. iki bir öpmüş oldu. Evet. <laughs> Maça bakın arkadaşlar. Küçükçekmece'nin en yani kalite maçları, kalite oyuncular, kalite maçlar. Ondan sonra Tuncay <laughs> öpüyor. O hemen karşılığını veriyor. Enes bu.
Karşılıklı çek. Yapma. Ayağın çıkar. Yapma. Şşt, genç.
Şunu yapayım mı abi? Bakayım yapabileceğim.
Yaparsın ya.
Aa,
Oy.
Ah yes.
çapraz vuramadım.
Ah be yavrucuğum. Ah. Bak burada Mustafa abi böyle bir tutuyor.
Ee,
Arkadaş nereye atayım diyor.
ve tutabiliyor yani. Ben tutamıyorum.
Ve tutuyor.
Orada tutuyor adam peynir ekmek gibi.
Nereye atayım diyor. Böyle bakıyor. Söyle diyor.
He diyor.
Söyle nereye atayım?
Şuraya at abi.
He.
Atamıyorum işte. <laughs>
<laughs> Ama o adam atıyor.
Böyle bir koyuyor.
He atıyor.
Şangırt.
He.
Lahmacun salonu gibi adam ya.
He.
Ben nereye atayım abi? Söyle atayım.
He.
At. Ortadan at.
Ortadan evet.
Tamam, ortadan mı atayım? Aa.
Aa.
Ama adam atıyor işte. Biz de yapamıyoruz kardeş. Bak top çalmayı da öğrendi ya. Gezdirme.
Bir de Murat Mutlu buraya gelse var ya, uf.
Ama nasıl bir klas bir vuruş? Bak.
Falso verdim mesela.
Evet lan.
Vay anam vay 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 vay.
Bu golü Japonya'da bile atamazlar ha.
Yani hiç öyle bir gol görmedim ya. kırk senelik oyuncuyum.
Abi gördün mü fasolu ya?
Oo.
Oo bak. Burada yapıyordum bazen bu banttan fasollu golleri. Ama ah!
Vay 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 vay.
Uy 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 uy. Uy uy. Yağmur yağıyor bak dışarıya.
Ee, bak bak.
Bak bak kuşlar uçuyor bak.
<laughs> Baktı ha. Baktı da. Evet, benim kaydım bu kadar, ellerim yoruldu.